Evet, oley, Yiğit Ali'nin kamyonu. Kaza yaptı. Hayır anneciğim, dikkatli olmalısın. Çarptı. Yiğit Ali, alışveriş mi yapacaksın kamyonunla? Evet, Yiğit Ali ananası kamyona yüklüyor. Koy bakalım kamyona anneciğim. Kaldıramadın mı? Çok mu ağır? Koyabilirsin hadi. Hadi yapabilirsin. Hadi sür bakalım kamyonunu. Oo! Kamyon dozerin de geçti yanından. Aa! Yiğit Ali, bu araba çok tatlı biliyor musun? Bak şimdi nasıl gelecek araban. Gördün mü? Havaya kalkıyor. Aa, ne yaptın sen ananası? Neden? Neden? Ay çok güzel araban. Oo. Nasıl kalkıyor bu böyle ya? Ben de bir bakayım. Bir süreyim, ben de kontrol edeyim. Oo, Yiğit Ali. Attın evet. Düştü. Ayşe geliyor Yiğit Ali. Düt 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 düt. Oo! Bak buraya sür, buraya. Anneye çarptın. Düt. Gitti. Gitti. Ananası koyar mısın? Yükler misin ananası? Tamam ver. Teşekkür ederim. Düt düt ben geliyorum. Düt düt. Gitmedi anneciğim araba. Diğer arabayı görebilir miyim Yiğit Ali? Bakayım. Ay ne kadar güzel bir araba. Bir tane daha var. Küçücük, çok tatlı. Ama ilerlemiyor. <laughs> Dat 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 dat. Oh! Yapma. Bip bip. Çarptın. Nerede kamyon dozerin?
<laughs> O değil ama olsun, düştün. Bravo sana. Huu, düt düt. Yiğit Ali geldi, düt düt. Yiğit Ali, ben bunu alacağım. Bu araç da benim olsun mu? Oho, kaza yaptı. Gel gel bak, burada da var araba. Oo, çok güzel geldi. Vay. Bir de ben kullanayım bunu ya. Nasıl yapıyor bu böyle? Çok güzel. Hadi getir kamyonunu. Aa, kaza yaptı. Koş gel kamyonunu al Yiğit Ali. Koş. <laughs> Emekliyorsun. Bebekliğin mi aklına geldi anneciğim? Evet. Ne olmuş? Ne oldu peki arabana? Aa, çok zevkliymiş. <laughs> Oo, gitti. Anne versin mi sana? Vay. Aa, Yiğit Ali kelebek geldi. Ben koyuyorum. Bir mavi bir top. Evet. Oo, bakayım traktörün yanında bir, iki top var. Bunları da atıyoruz. Hop. Düştü. Oo, Yiğit Ali kaydıraktan kayıyor. <laughs> Düşersin ama dikkat et. Aa, ne olmuş arabaya? Kaçtı araba? Gitti.
Lastikleri tüm hepsini.
Yiğit Ali, sen ata mı bindin anneciğim? Aferin oğluma.
Tutuyor dedesi. Bravo sana anneciğim. Nereye gidiyorsun peki? Hayır ya. Ay. Yiğit. Çok güzel. Ben de basabilir miyim?
Yer çekimine meydan okuyoruz.
Oo.
Wow. Ve elime yapışmış şekilde değil. Görüyorsunuz, bant yok, hiçbir şey yok. Bunun sebebi sürtünme kuvveti.
Wow. Gel hadi gel. Aferin sana. Sen kendin çıkabiliyor musun artık? Büyüdün mü sen? Bravo. Aferin aşkım. Aferin. Sesli söyle. Sen ne diyorsun? Baba anne mi diyorsun? Neden? Sen gevezelik mi yapıyorsun? Baba anne. Yaramaz çocuk. Yiğit.